Bebek uyuduğuna göre şimdi senin uyku vaktin. Kim geldi bu saatte?
Bilmiyorum.
Kalk bak şu kapıya. Kim geldiyse gönder gitsin hemen. Şu kapıya bak dedim. Acele et. Acele et. Şşş. Bekle. Ben kapının ardında olacağım. Bir sinyal çaktığını falan görürsem sana ölümden daha güçlü bir acıyı, evlat acısını yaşatırım.
Sen dua et de ben bu gece senin elinden sağ kurtulmayayım. Yoksa sırf benim bebeğimi ağlattın diye ben sana öyle büyük bir acı yaşatacağım ki kabir azabı yanında ayak masajı kalır.
Güzel konuşuyorsun da boşa konuşuyorsun bebek. Senin bu gece elimden sağ kurtulma ihtimalin yok. Şu anda bütün pazarlığımız bebeğinin hayatı üzerine. Hadi. Hadi.
İyi geceler amirim.
İyi geceler.
Sizi bu saate rahatsız ettiğimiz için özür dileriz amirim. Merkeze sizin güvenliğinizle ilgili bir ihbar ulaşmış da bu gece. Gelip iyi misiniz, her şey yolunda mı diye bir kontrol edelim dedik.
İyiyim, bir sorun yok.
Emin misiniz amirim? Biraz solgun görünüyorsunuz da.
Yok, uyuyakalmışım kanepede. Sizin kapıyı çalışınıza uyandım. O yüzden kapıyı biraz geç açtım, kusura bakmayın.
Biz yine de tedbiri elden bırakmamak için bu gece evin çevresinde olacağız amirim.
Aslında gerek yok buna ama siz bilirsiniz.
İyi geceler amirim.
Size de.
Aferin. Yürü içeri.